Hangi yerde saklanayım?
Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımla beraber saklambaç oynuyoruz.
Size bir tanıştırayım.
Arkadaşım şu an saklanıyor. Onu arayacağım. Saklan arkadaşım.
Saklanıyorum ben.
Saklanayım mı?
Saklanmak üzere.
Görmediğimi herkes görüyor şu an.
Saklandım.
Saklandın mı?
Hı?
Arkadaşımızı aramaya gidiyoruz.
Arkadaşınız korkuyor. <laughs>
Arkadaşımız El Fatih olacak.
Korkmuyor. Kolay bir yere saklandım.
Sen bana göre kolay bir yere saklanma ama. Ha, çıkamıyorum.
Seni bekliyorum. Kaldım mı? Patlıcan oldu. İzleyebilir miyim senin ekranını?
İzle.
Hı.
Arkadaşımızı termometreyle bulacağız.
Aykut tutorial yapıyor. Aykut tutorial yapıyor.
Şu an termometreye bakınca ooo, en başa bayağı bir yakınmış bu. Soğudu. Beni görüyorsun demektir. Bayağı bir sıcaldı. Çok sıcak.
Evet, gayet kolay bir yerdi burası.
Sen neydin ki?
Çiçek. Bu çiçeğin aynısıydım. Üstündeydim.
Ha, görmedim ben.
<laughs>
Ben rastgele bastım.
Gayet kolaydı.
Hadi. Hadi yine git.
Zaten kolay olsun diye yaptım.
Ben kolay yere saklanmayacaktım ama neyse. Ha.
Kolayı sevmez misin?
Kolay yere saklanmayacaktım ama neyse. Hadi sene.
Aa, bir dakika bekle. Yanlış bir şey yaptım ben.
Hadi.
Ben yanlış bir şey yaptım.
Senin saklanmanı bekliyorum. Çünkü benim nereye saklanacağımı herkes bilir. Çünkü benim hep favori saklandığım yer. Hadi git. İzliyorum bak seni.
Tamam. Ay dur, düştüm.
Sen ne?
Ben burada sayacağım. Saklanacağım. Göbek saldırısı yapıyor.
Saklanacaksın şüphe. Göster bana.
Hayalet ayı var yanımda. Hayalet ayıyla göbek saldırısı yapıyoruz.
<laughs> Ne kadar komik bir şey. Aa, istediğim şey dönüştüm ama yerimi bulamadım. <laughs> Ne diyorsun sen? Neyse ben bu tarafa gideyim. Hadi tekrardan dönüş. Yanlışlıkla dönüşmeden çıktım. Hadi tamam.
Bir dakika, bir şey yapmıyorum.
Tamam. Dakikada saklandım.
Beni bekle.
Dakikada saklandım. Siz göremeyeceksiniz ama ben görüyorum.
Ben de geliyorum.
Ara.
Düdüdüt düdüt, ben geldim.
Ben şu an arkadaşınızı görüyorum ama arkadaşınız termometreye bakarak size göstereceğim. Ya da göstereyim işte. Termometre gözükmüyor buradan.
Dur bir dakika.
O kadar.
Haberledim. Neden bir ağaçta ayı var bu arada?
Bilmem. O belki ben mi?
Belki.
<laughs>
Burası soğuk ama. Burası sıcak.
Arkadaşımız şu an bizi hiç bulamıyor.
Ben sadece random basıyorum bu arada. Buralar soğuk. Sen demek ki yerin altına falan inersin.
Nasıl yerin altına gireyim? Oha, arkadaşımız bize bayağı bir uzak.
Oo, bu uzakmış. Ben buraya gideyim. Vay, ben kaçtım. Burası da uzak. Ha tamam, sen şuralarda bir yerdesin o halde.
Arkadaşımız bizi bulamıyor. Bas. Bas. O arkadaşımız azıcık yaklaştı.
Birazcık şuraya gitmek istiyorum ben.
Arkadaşım şu an soğuk. Siz şu an bir şey görmüyorsunuz diye ben de size burada parti yapayım. Ay bom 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 bom. Hayır. Çok iyi ipucu yaptım. O tarafta hiç değilim.
Tam burası soğuk buralar.
Arkadaşımız hala bulamıyor.
Yerin altında mısın?
Ne?
Yerin altında mısın veya özel bir yerde misin? Yoksa direkt gökyüzünde misin?
Özel bir yer. Gökyüzündeyim şüpheli.
Gökyüzünde dedim yani açık anan yerler falan var ya işte orada.
Hile yaparak yukarı çıkmadım. O
Ya ben bu adama güvenir miyim sence?
hile yapmadım. Hadi.
Tamam dur.
10 saniyem var.
Yok.
Dermişim. 10 dakikam var. Bulamıyorsan çüş artık ya. Çok kolay bir yere saklandım.
Bir dakika. Özel bir yerdesin. Hile falan yapmıyorsun değil mi?
Evet. İstersen video.
Abi bir dakika, zart pırt diyen çocuğa gittim yanlışlıkla. <laughs> Zart pırt. O yer.
Arkadaşlar bu beni hala bulamıyor.
Çünkü yakınlık derecemde değilsin. Oo. Burası bayağı bir soğuk. Ay sıcak. Sıcaklaşıyor.
Arkadaşlar bakayım. Bakayım. Oo, yakın yakın.
Ama ben yanlış yere gittim.
Koca ev, koca evde değilim. O tarafın azıcık yakınındayım.
Mutlu bebek patırcıkları.
Arkadaşımız hala bizi bulamıyor. <laughs>
Ben gördüm her şeye vuracağım artık. Bu çiçek bir şey yapmış.
Ceren yanlış yerdesin. O tarafta değilim.
Şu taraftardayım galiba.
Tamam.
Senin başlangıca yakın bir yerde değilim. Bak. Şu taraflarda
Aa, bu futbol topuymuş. <laughs> Şimdi <laughs> Aa, futbol topu değil miydi o?
beni futbol topu sandı arkadaşımız. Kar dünyasının olduğu yere git bir kere. Kar dünyası.
Tamam. Yapacağım. Bir dakika. Şuradan zıplamam.
Sen ne kadar... Ne? Ha, şimdi bas.
Noob değilim Kerem.
Şimdi bas. Azıcık o taraflara yakın bir yerdeyim. Bak hayır. Şu taraf, o taraftan beni görebiliyorsun.
Bir dakika bakacağım sana. Aranıyor Aykut. Burada bir şey var. Buna bakabilir miyim ben? Şuradan bakacağım sana.
Hayır ya, olduğum şeyden çıktım.
Oy. Donkul attım ben de kafama.
Hayır arkadaşlar ya, olduğum şeyden çıkmışım.
Bu ne? He.
O kadar dakika geçti ki.
Adammış.
Hala beni bulamıyor arkadaşımız.
Ondan değil. Ben körüm ya. Burada bir top vardı. Bu top yok. Topu yemişler. Cidden top vardı orada.
Sen yalan görmüşsün.
Ha, orada cidden top vardı.
Hayır, orada top yoktu ki.
Vardı. Orada bir top vardı.
Super Bear oynayan herkes bunu biliyor.
Ama top vardı orada.
Orada bir top yok.
Önceden vardı. Gördüm. Ben biliyordum. Seninle en son oynayışımızda vardı. Oy.
Ben atmıştım oraya.
<laughs> O kadar değildi. Ben tek başıma joinlendiğimde de vardı. O top vardı, o top. Burada bir şey var. Top işte buraya kaçmış. Kim bir...
Oo, hile yaptım ya. Yanlışlıkla hile açtım. Seni görebiliyorum artık.
Ya o toplar.
Hayır, topla değil.
O toplar ne Aykut? O toplar ne? O top fırlatıcısı kim? Kim top fırlatıyor bana?
Bir şey diyeyim mi Ceyda? Ben şu an seni görebiliyorum ama ben bak Ceyda seni, bak sen bir ipucu vereyim bak.
Oha, ben onu nasıl olayım Aykut?
Ben bak arkadaşlar yerimi göster. Bak yerimi gösterdim.
Hile.
Bak hile değil.
Hile.
Hayır bak.
Hile sayılır.
Hayır bak
Yerin yüzünde öyle bir yerde olman lazım Aykut. Öyle bir yerde değil.
ben bir tane evin içinde bak şöyle burada şey olarak kuş olarak saklanıyordum.
Ben de o eve gidecektim de.
Yanlışlıkla B'ye bastım. O yüzden kuşa dönüşmeyi denerken yanlışlıkla ağaç oldum.
Sonra da gökyüzüne gittin.
Şimdi
Ama o da hileye sayılıyor.
gökyüzüne gitmedim. Kaydı var.
Bak gökyüzündeydin. O gördüğün kişi neydi? Ve benim küpem gitti.
Gel bakayım göstereyim, gel. Gel.
Küpem gitti. Bir dakika bekle. Küpem yok.
Küpeni tüküreyim ben.
Küpem sana tükürsün.
Küpen çok mu önemli?
Evet, altın küpe.
Allah Allah.
Senden ne değerli?
Şüpheli.
Parası.
Parası hiçbir şey ifade etmez.
Yok işte. Kaybettim.
Devanın dışı ya.
Biliyorum. Bulmam lazım, yardım et.
İki turda da ilk turu yendim, ikinci turu da yendim.
Aykut, o sayılmaz.
Hile yapmadım.
Öyle bir yere gidersen ben
Evet, bay bay.